Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün değişik bir videoyla sizlerin karşısındayız tekrardan. Önümde bir sürü çeşit tatlı, tuzlu, içecek veya herhangi bir şey var. Bunların hepsi Bulgaristan'da. Bulgaristan'a gelmişken dedik ki bir atıştırmalık videosu çekelim. O yüzden şimdi bu videoya başlamış bulunmaktayız.
I remember the day you fell in love again. Every time she would cry on my shoulder, I was here all alone trying to save her. Yes.
Evet, ilk tatlımıza başlayalım. Neymiş bu?
Mleçen şokolad.
Ee, sütlü tatlı demek herhalde. Küçücük bir çikolata. Altında böyle Bulgaristan bayrağının bulunduğu. Bunun fiyatını bakabilir miyiz? Fiş yanımızda. <laughs> Ben de bir yandan açayım onu. Şöyle bir mer- merdiven altı çikolatasına benziyor biraz. Biraz sanki dandik gibi. Şöyle kırdım.
Hı.
Ne kadarmış?
altmış beş stotink.
Yani altmış beş sent gibi bir şey işte. bir e, lira dört, e, bir leva dört lira yapıyor galiba. Oradan hesaplarsınız. Ama ben tadına baktım. Sen de bak. Böyle çikolata işte. Çok bir yorumlayacak bir durumu yok.
<laughs> Bence de.
Biraz dandik bir çikolata.
Biraz kötü.
Aynen, biraz kötü bir çikolata. Onu ayırdık. Başka neyden devam edelim? Evet, bu neymiş?
Republika.
E, Republika kokoslu bir tatlı.
Kokoslu.
Şöyle gösterelim kameraya da. Kokoslu bir tatlıymış. Buna da bakalım açıp da tadına. Böyle çok küçük küçük ısıracağız çünkü çok fazla şey var. O yüzden. İçi böyle kokos değil de daha çok böyle marshmallow gibi böyle içi.
Bu da aynı paraya.
Bu da altmış beş centmiş. Kokos tadı geliyor da şu içinde gördüğünüz kokoslardaki gibi kokos değil. Bu bildiğin tatlandırıcı marshmallow gibi bir şey.
Borovets.
Borovets bu Bulgaristan'ın bayağı bilindik bir e, gofreti. Bizim Ülker çikolatalı gofret gibi bir şey bu da. Bayağı bir bilindik bir e, gofreti. Bayağı böyle ağır bir gofret. Hatta gram yazıyorum, elli beş gram şu gofret gördüğünüz. Bayağı doyurucu bir gofret. Parası da otuz beş e, stotinki miydi buranın parası?
Hı hı. Stotink.
Aynen.
<laughs>
Ben daha önce tadına baktım. Biliyorum, güzel. Şöyle ısıyayım yine. Böyle çok yumuşak bir tadı var. Bayağı çikolatası bol, yumuşak. Değişik güzel bir tadı var. Burayı da doldurduk tatlıyla.
Bunlar en ucuzları.
Aynen, bunlar genelde mevlitlerde falan dağıtılır böyle burada.
Clio, Moni.
Aynen, mevlitlerde falan dağıtılır genelde bu. Clio ve Moni. Bunlar hatır...
Moni on dört, Clio on iki.
Biri on dört, biri on iki sent. Yani düşün, cebinizde bir lira var ve on iki sentiyle bunu alıyorsunuz. on iki kuruşuyla.
Kötü değil.
Yani kaliteli bir gofret değil. Sanki bu daha iyi.
Hı hı.
Yani Clio değil de Molly sanki daha iyi geldi bana da.
Moni. Mura.
Kendimi göstermeye çalışırken ben. <laughs> Mura, Mura'nın kaç çeşidi var?
Kokoslu. Çikolata. Çilek. Çilek mi bu?
Şu, bakalım, çilekmiş, evet.
Ya çilek. Hı hı.
Bir kokoslu, bir çikolatalı, bir de çilekli Mura almışız. Mura da Bulgaristan'ın bir markası. Nestle, Nestle yapıyormuş bunu. Üstüne Nestle yazıyor. Nestle çikolataları genelde iyi oluyor zaten. Şimdi çilekliyle başlayalım. Ben de bir yandan kokosluyu açayım.
O kadar beğenmedim.
Görünüşü güzel ama.
Hı hı. Ama sadece görünüşü.
Bunun, bunun da görünüşü böyle. Üzerinde parçacıklar var. Ne parçacığı anlayamadım. Bir daha asayım. İçi de böyle. Hmm, beyaz kokos kreması var.
Yeşil.
Bunun da görüntüsü efsane. Ama tadına bakacağız. Hmm. Bu olmamış. Değil mi? Bunu ya, bunu bu olmamış. Bu çilekli. Bunun limonlusu da vardı, bulamadım. O güzel ama bu kötü. Yani çilekli gofret.
Bu idareci.
Ya aynen, bu şey olan, kokoslu olan idare eder. İyiymiş yani. Bunu bunu sevdim. Bu alınabilir. Bunun bu muraların fiyatı neydi?
Çileklisi elli dokuz.
Çileklisi beğenmediğimiz elli dokuz e, kuruş. Yani e, Stutinki.
Galiba hepsi elli dokuz.
Evet, hepsi hepsi elli dokuz centmiş bu arada. Bütün muralar elli dokuz sent. Her çeşidi elli dokuz centmiş. Bunların büyük maxları falan da var. Biz normal küçüklerini aldık hepsini yiyemeyeceğimiz için. elli dokuz centmiş. Bu da klasik mi? E, sütlü çikolatalı yine Nestle'nin. Kötü değil. Nestle'nin ürünleri iyi. Bir içecek arası mı versek? Şun, şunun bir tadına mı baksak?
Hı hı.
Biraz ağzımız tatlansın. Şarap bardaklarımızla. <laughs>
Ariana, çilek ve menta.
Şimdi bu Ariana aslında bir bira markası. Bu da gördüğünüz gibi üzerinde gösteriyor, sıfır alkol yazıyor. Bir bira, e, şey markası. Şu an aslında bu bir bira ama alkolsüz bira ve çilek ve nane, e, karışımlı bir aroması varmış.
<laughs>
Ben de merak ettim. Dedim alalım bir tadına bakalım, neden olmasın. Şöyle A S M R yapalım.
Hı. Ses efekti, rengine de böyle bir bakalım. Oo. Şerefe. <laughs> Bu alkolsüz bira. Köpüğü de aynı bira köpüğü ama rengi işte gördüğünüz gibi rengi çilekli soda rengi. Hmm, beğendim.
Ben de beğendim.
Bu böyle yazın plajda soğuk böyle buz gibi içilecek bir şey. Bunu beğendik. Bu arada bir kameraya baktık kayıtta mı değil mi diye. O yüzden bir ara verdik ama bu güzelmiş. Beğendim. Neyle devam edelim? Bir tuzlu bir şeyle devam edelim. Şu kubeti ile devam edelim.
Kubet.
Kubeti pizzalısıymış bu. Pizza tadında herhalde. Bu küçük e, ekmekçikler. K- Ekmek e, küçük küçük küp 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 ekmekler. Şöyle nasıl göstersem elime dökeyim hatta. Şöyle küçük küçük ekmekçikler böyle kıtır kıtır. Hatta şöyle mikrofona yaklaş. Baya güzel. Pizzalısı var bunun işte. Değişik değişik e, aromalısı var. Tavuklusudur, ketçaplısıdır falan. Baconlısı. Hani bacon'ı biz almadık domuz vardır diye ama bunlarda yok. Güzel, sevdiğimiz bir tat. Ne kadardı bu? Ben küçükken hatırlıyorum ilk geldiğim zamanlarda, küçükken tatile geldiğimizde otuz stotinkaydı bunlar. Şimdi kubeti acaba ne kadar olmuş?
kırk dokuz.
kırk dokuz olmuş. Yani o yirmi sent neredeyse şey o üstüne binmiş. Ama güzel. Yani güzel tadı var. Böyle kıtır kıtır seviyorsanız bir şeyler yemeyi güzel. Bir tuzludan yine devam edelim. Zayu Bayu.
Zayo Bayo.
Zayu Bayu şey tavşancık böyle. Bulgaristan'ın kendi burada hatta bayrağı da var. Kendine özgü bir cipsi. Cipsi değil aslında böyle e, praçki diyorlar da bizim çerez yok, çerez de değil ya.
Pratik.
Bu aslancık vardı ya, onun adını unuttum. İşte Cheetos, Cheetos, ha Cheetos'lardan. Açıyorum. Burada içine hava doldurmamışlar. Ağzına kadar bildiğiniz dolu yani. Aşırı dolu. Şöyle neydi bu? Biberli mi? Biberliymiş. Of, ben bundan kaç senedir yemiyorum. Bu çok güzelmiş ya.
Güzelmiş.
Ben bundan almayalı çok olmuştu. Ama efsaneymiş. Bunların fiyatını da şimdi açıklarız. Zayu Bayular da çok uygun. Bak ağzına kadar dolu bakın. Bu da soğanlı. Soğanlı bir şeyin tadı nasıl olur diyeceksiniz ama en güzel cipslerden, en güzel atıştırmalıklardan birisi bence bu. Soğanlı Zayu Bayu. Zayu Bayu.
kırk dokuz.
kırk dokuz sent şu baget.
Kubetilerle aynı.
Aynen. Kuvveti ne kadar küçüktü gördünüz. Ben göm. Düştü. Bu, bu efsane bir şey. Bunu böyle yersin. Heh. Soğanlı cips verdik birbirimize. Herhangi bir şey çek.
Linzer.
Bu şimdi dur resmini gösterelim.
Gösteremeden resmi açtık. Şöyle bir tatlı kek gibi bir şey. Şöyle içinden böyle bir şey çıkıyor. Çikolata aromalı herhalde. Şöyle hatta ikiye böleyim. Bakın içinde böyle sağlam bir çikolata var yani. Harbiden baya baya bir çikolata var içinde. Hatta bir kere daha böleyim. Buyur. Büyüğünü sana verdim. Ve hmm, ben buna bayılıyorum. Keki de süper. Kekinin tadı falan efsane. Naneli birayı da gördük. Alkolsüz. Hatta bu neymiş? Kek var. Küçük kekler bizim peki peki anladım. Sen neymişsin be abi al diye bir reklam vardı. Peki ona <laughs> benzer bir şey.
<laughs>
Çok güzel çilekli. Bunun da bir sürü kayısılısı var, çikolatalısı var, bilmem nesi var, olusu var, busu var, şusu var. Biz çilekli aldık bir tane örnek olarak. Seven Days'in ürettiği bir şey. Tatlı. Güzeldir. Ya güzel, ben severim. Sen temizliyorsun sonra nasıl olsa. <laughs> Şöyle. Uçak geliyor. Nasıl? Nasıl? Süper.
Yumuşak.
Hmm, hmm, hmm. Konuşamıyorum. Bu gerçekten iyi. Bu bir de çok ucuz. Küçük, tamam küçücük bir şey atıştırmalık zaten. Adı üstünde atıştırmalık. Bunda sadece atıştırıyorsun. Ama güzel.
yirmi dokuz.
yirmi dokuz sent. Sent değil aslında işte. Diyorum ya dörde, dörde katlıyor. bir leva dört T L. Oradan hesabınızı yapın. Bir içecekle daha devam edelim mi? Onu masaya koymamıştım. Bunu içiyorduk zaten evde. Queens. Queens bilmiyorum Bulgaristan markası mı ama ben genellikle Bulgaristan'da görüyorum. Türkiye'de veya Almanya'da hiç görmedim bundan. Queens'in elmalı bir meyve suyu. Böyle altında pütürcükler bulunmuyor bu meyve suyunun. Böyle doğal meyve suyu gibi bir şey. Benim hoşuma giden bir meyve suyu. Bunun da çok çeşidi var ama videomuz içecek tatma videosu olsaydı bir sürü içecek alırdım. Ama videomuz abur cubur, o yüzden ben de içeceğe çok yüklenmedim açıkçası. Bir de para yok. Prodüksiyon var burada gördüğünüz gibi. Bak milyon tane şey aldık. Hepsinin parası cepten çıkıyor. Neyse kızmayalım. Şöyle. Bunun rengi görülüyor zaten. Yeşil. Az koyayım da sonra hiç şey olmasın. Bizim sürekli içtiğimiz bir şey ama güzel değil mi?
Güzel. Morena.
Morena. Bu da benim anneannemin sürekli Türkiye'ye gelirken getirdiği tatlılardan birisiydi. Üstü fındıklı. Öyle fındık parçacıkları var üstünde. Güzel bir gofret. He. Böyle bunun içindeki waffle'ı biraz fazla kızartmışlar. Şöyle göstereyim size. İçinde waffle'ı biraz fazla kızarmış ve onunla böyle yanıklık, kızarmışlık tadını almak efsane güzel geliyor. Bunun herhalde şeyi o. Ee, nasıl diyeyim size, özelliği o. Benim çok hoşuma giden bir şey.
otuz dokuz.
otuz dokuz sent. Gayet e, makul bir fiyatta. Bir tane cips çektim.
Mantarlı cips. Şöyle bu markayı da emin değilim. Bulgaristan markası mı değil mi? Ama dediğim gibi bunu da Bulgaristan'da, aslında ben bunu Almanya'da gördüm ama bu modelleri yoktu. Yani bu mantarlı, bu mantarlı çeşidi yoktu. Ben hiçbir yerde görmedim başka. Bir tek burada gördüm. Hatta Lay's'in de vardı da almıyor. Çok tatlı olduğu için herkes alıyor.
Bulamadık.
Bulamadık ne yazık ki. Şimdi bunu bir açıp deneyeyim. Evet, bunda havayı basmışlar. Şu paketin şu, şu kadarı dolu sadece. Şöyle boş. Çek bir tane. Yok. Yok.
Kötü.
Bu kötü. Bu çok kötü.
Fazla tuzlu.
Bu çok kötü. Bunda çiğ mantar tadı var. Bu gerçekten kötü. Bu gerçekten kötüydü mantarlı olan. Çiğ mantar tadı var ve Lay's'inkiyle hiç alakası yok. Lay's'in mantarlısı üf, efsane. Şimdi bu neydi bu? Crunch Chips. Dönerli. Hmm. Boş yani, yarısı şöyle el dibe giriyor.
Ama bu güzel.
Oo.
Bunu beğendim.
Bu gerçekten güzel. Ama çok yiyemezsin bundan da. Ben yerim de. <laughs> Evet, bu güzel. Yani Türkiye döneri değil de daha çok buranın dönerinin tadı var. Güzel.
Çernomorets.
Ne ismi?
Çernomorets.
Bu tatlının e, şeyi de var çok fazla. Böyle. Bu tatlının böyle küçük bonbonları da var. Hani misafirliğinize geldiğinizde açarsınız böyle. İçi krema dolgulu portakallı güzel bir tatlı böyle. Onun işte bunun işte o, o tarz şekerleri de var. Böyle gofretini de çıkartmışlar. Ben ilk defa gördüm. Deneyeceğim şimdi ben de. Güzel gibi görünüyor. Bayağı büyük. Kaç para bu? Bu bayağı büyük çünkü. Şöyle seksen gram şu şey.
altmış dokuz.
altmış dokuz sen. Sen beğendin mi?
O kadar beğenmedim.
Sen beğenmedin mi? Onun küçük şekerlerini beğeniyor musun? Mesela eve alıyoruz.
Hayır.
İşte on, ben onları da çok beğendiğim için ben çok beğendim. Ama değişiyor insan insana. Ben portakallı şeyleri seviyorum burada.
Bu mu bu mu? Gözlerini kapat. <laughs>
Bunu seçtim. Neymiş bu? <laughs> Varna.
Varna.
Varna böyle bir şehir var burada. Tatil şehri. İsterseniz gidebilirsiniz. Bizi de çağırırsınız. <laughs> Varna Summer hatta üstü. Üstü, üstü. <laughs> Coco, kakao milk yazıyor. Başka da bir esprisi yok herhalde. Bildiğin gofret işte. Sütlü kakao. Açar. Böyle. Ne kadar ne gözüküyor kamerada bilmiyorum. Telefonla çekiyoruz. Kusura bakmayın. Isır. Maşallah maşallah. Yarısını yedi maşallah.
<laughs> Bunu beğendim.
Oo.
Çok güzel.
Oo, kreması içinde mükemmel. Ben de, ben de bunu çok beğendim. Hiç bu kadar iyi olmasını beklemiyordum. Ben bunu gömdüm gömdüm. Ne kadar bu? Ben merak ettim bu Varna'yı.
otuz üç.
otuz üç mü? Bundan sonra bundan sürekli alırım. Çok iyiymiş. Bu neymiş? Şunu bir açıklayayım. Böyle bir değişik bo-, e, boktan diyecektim de. Neyse biplerim. Değişik bir paketlemesi var. Biz mi açtık bunu? Paketi de açılmış. Bilmiyorum biz mi açtık? Açık mı aldık artık? Böyle bir paketlemesi var. Bu işte tam Bulgaristan üretimi. Ee, neyliydi bu? Ee, helvalı waffle mı?
Evet.
Helvalı gofret. İçi, şu içi hatta açayım ya ben bunu. Bayağı ağır bu. Kaç gram ya? yüz gram. Bu bayağı ağır. İçinde helva var böyle. Fıstıklı mı fındıklı mı ne? Helvalı gofret. Ba- bayağı merak ettim ben de. Tadına bakalım. Hmm, yumuşak böyle. Helvasının tadı güzel.
Güzel, kötü değil.
Çok ağır bir helva tadı yok. Hani bizim Türkiye'de satılır ya böyle siyah bir helva içinde cevizlidir. Aynı o helvadan bunun içinde var. İki tane waffle arasına sıkıştırmışlar. Güzel.
yetmiş dokuz.
yetmiş dokuz mu? Ben bir levanın üstünde diye görmüştüm sanki ama yetmiş dokuz iyiymiş. yüz gram. yüz gram. Az değil. Cidden az değil. Ve son olarak Balkanların klasik tatlısı Balkan. Bu tatlı önceden çok iyiydi ama bozdular. Artık eski Balkan yok. Bildiğiniz dışı çikolata kaplı kek ama bunun içinde kreması ne aromalı bilmiyorum. Değişik bir aroması var. Ya bunun tadı anlatılmaz. Bunu tatmanız lazım. Bu neyli ben de bilmiyorum. Bunda da misafirimiz var. Enay'ın ayıcı. Her, her akşam on, o olmadan duramaz asla. Şimdi son olarak da bu kaldı. Bunun adı ne ben bilmiyorum bunun adını.
Krem kek kakao.
Altında bunu çatalla yememiz lazım. Biz çatal getirmeyi unutmuşuz.
Hı hı.
Şimdi alırız. Önce anlatalım. Şöyle paketi bir açalım. Bu da Bulgaristan'da böyle tatlılar çok satılıyor böyle paket içinde. Bunun bu alt kısmında kek var. Üstünde, e, krema gibi bir şey var. Şu beyaz olan. Bu kreması daha çok profiterol içi gibi. Üstünde kek parçacıkları var şöyle. Ve üstünde çikolata var. Enay bunu sevmiyor. Bu bayağı pahalı. Bu gerçekten pahalı. Bunu parasını biliyorum. Bu dört sıfır dokuz olması lazım. dört sıfır dokuz değil mi?
Doğru.
Biliyorum ben bunu, bunu çok seviyorum.
Doğru.
dört leva dokuz sent pahalı ama bayağı ağır. Yani şu evet, dört yüz altmış gram hatta yazıyor gözüküyorsa kamerada. dört yüz altmış gram bu şey. Bayağı ağır. Ben bunu yani misafirlerinizle rahat şöyle bir bakayım şöyle altı kişi bunu yersiniz rahatlıkla. Çatallarımız geldi artık. Bir tadına bakalım. Şöyle
<laughs>
az kalmıştı. Enay, Enay, Enay sakarlıkta kesmem.
Hayır hayır, burası değil.
Sakarlıkta, sakarlıkta bir numaradır Enay. Bak şöyle ben hepsinden alacağım şöyle bir güzel bir çatal.
Sen domuzsun.
Şöyle efsane bu, bu, bu sevilmez mi? Hmm.
Hmm, çok kötü.
Çok kötü diyor ama götürüyor. Ben bak şöyle büyük bir şey çatal. Bu böyle çok değişik bir tatlı. Bu çok güzel. Arkadaşlar bizden bu kadardı. Çok fazla şey yedik. Artık midem bulandı. Yemin ederim içim garip oldu. Onu bunu karıştırmaktan. Umarım beğenmişsinizdir bu videoyu. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi unutmayın.